Evet arkadaşlar, sizi yine farklı bir atmosfere getirdim. Biliyorsunuz ee, kimsenin görmediği, kimsenin bilmediği yerleri bulup tek tek gelip çekim yapıyoruz, size gösteriyoruz. Siz sanmayın ki biz buralara tesadüf geliyoruz. İnanın bunu yeri geliyor sabahlara kadar araştırıyorum. Yeri gelip daha önceden gidip teyit ediyorum, bakıyorum, araştırıyorum. Ondan sonra gidip e, o konuyla ilgili bilgim varsa anlatmaya çalışıyorum. Bilgim yoksa o konuyla ilgili bilgi sahibi olmaya çalışıyorum. Ondan sonra çekip size atıyorum. Ben çekimci değilim, belgeselci de değilim. Ben sadece bizim bir sayfamız var, Ceyhan sayfası. Ceyhanlılar bir şeyler bilsin. Ceyhanlılar daha çok şeyler bilsin. Ceyhanlılar daha çok yardımlaşsın. Hep bunun gibi şeyler yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu işte bize nasip oldu. Madem böyle oldu, Ceyhan'ı da tanıtalım, etrafını da tanıtalım. Nerelerde neler varmış onları da tanıtalım. O yedi dedelerden bir tane dedenin biri de burada e, Karataş Dede Türbesi. Gördüğünüz gibi bu Durasan Dede, ondan sonra Yapalak Dede, e, Cabbar Dede, Yağmur Dede, bunları hep bilinenler, yani bilmeyenleri de anlatıyoruz. Mesela Yapalak Dede, Arap Dede vardı arkadaşlar. Arap Dede'nin de kabrini bulduk. Arap Dede'yi de belki birçok insan bilmez. Arap Dede'yi de bulduk. Şimdi bu muhteremleri de geldik, burada ziyaret ediyoruz. Bunlar da Karataş Dede'nin efsanesi de var. Buradaki buranın valisi e, yağmur yağmamış, kuraklık olmuş. O günlerde Karataş Dede'den yardım istemiş. Karataş Dede de demiş ki bir Dur Hasan var demiş. Yani o günlerde dede olmadıkları için Karataş. O da Dur Hasan. Yani Dur Hasan bile geçmiyor aslında, Hasan diye geçiyor. Bir Hasan var. Onu getirirsek, o yağmur duasına çıkarsa inşallah yağmur yağar. Onda bir şey var yani, böyle dua ederse kabul oluyor. Çağırttırmışlar. Hasan dede gelmiş. Biz dede diyelim yani, siz öyle anlayın. Gelmiş. Hep beraber yağmur duasına çıkmışlar. Kazanlar hazırlanmış, yemekler hazırlanmış. Yağmur duasından sonra küçük bir bulut görmüşler denizin üzerinde. Tamam demişler, bu iş oluyor ve çok kısa sürede yağmurun gelmesi, yağması ve e, Durasan dedenin keramet sahibi olduğu anlaşılınca Durasan dede artık bize burada durulmaz, benim e, kerametim belli oldu, deşifre oldum deyip e, o bu bölgeden başka bölgeye gider. E, Karataş dede burada, burada kalır yine. Bunlar e, birbirleriyle zaten dedeler, bu yedi dedeler birbirleriyle kardeşler. Daha sonra vasiyet eder Durasan dede, ben öldükten sonra beni büyük bir çınarın altına gömün der. Ve çınar ararken, yer ararken e, Durasan dede Kendisi ölü olduğu halde kendisi konuşur. Dur Hasan der. Dur Hasan deyince anlarlar ki beni buraya gömün demek istiyor. Ve o da son kerametini göstermiş olur. Ve o günkü Dur Hasan dedeye onun da çekimlerini yapmıştık. Oraya defnedilir. Yani bunların hikayesi buranın valisinin bunları bir araya getirip burada yağmur duasına çıkmaktan başlıyor. Kerametleri de bu şekilde başlıyor. Efsane böyle. Bunun doğruluk payını e, tarih bilir veya araştırmacılar bilir. Bizim araştırdığımız, soruşturduğumuz köylülerden sorduk, yerel insanlardan sorduk. Efsane böyle. Bu kadar arkadaşlar.